Karan anneciğim ne yapıyorsun burada?
Abi bu tutuyorum kendime.
Abur cubur mu seçiyorsun kendine? Neler aldın bakayım? Oo, Ozmo'nun bütün serisinden almışsın Karancığım.
Ah, orada da var.
Bundan mı istiyorsun? Al bakalım. Burada işin bitti mi? Başka reyona geçebilir miyiz?
Bunu almadım.
Tamam, onu da yavaşça koy bence, kırılmasın diyecektim ki ama zaten vurdun. Hadi al bakalım sepetini, gidelim gel.
Bak.
Gel bakalım başka bir yere gidelim. Gel bakalım gel.
Burada da var.
Evet burada da var. Karan ya anneciğim biz abur cuburlara daldık ama babanı kaybettik.
Burada da su. Uh-oh. Var.
Evet anneciğim onu da. Karan baban nerede anneciğim? Seni abur cubur reyonunda buldum. Acaba baban nerede Karancığım? Anneciğim abur cuburları bırak da babanı arayalım anneciğim.
Dur bakalım İsmail değil mi?
Anneciğim nasıl işini halledeyim de baban yok ortalıkta diyorum. Karancığım yeter bu kadar abur cubur anneciğim.
Hayır, buna almadım.
Tamam yeterli artık, gel gitmemiz gerekiyor.
Buna almadım.
Tamam bence bu kadar yeter. Şuna bakın arkadaşlar, Karan bütün sepetini abur cuburlarla dolduruyor ya. Dur tamam yardımcı olayım ben, bekle bakalım. Bundan mı istiyorsun? Al bakalım. Bu kadar yeterli mi anneciğim?
Hayır, buna almadım.
Anneciğim ne kadar abur cubur varsa hepsinden alıyorsun ya. Bütün sepeti sadece abur cuburla doldurdun. Hiç sağlıklı bir şey almadın Karancığım ya. Anneciğim yürü, gitmemiz gerekiyor.
Buna almadım.
Babanı bulma. O ne? Ondan aldın ya Karancığım, işte burada. Bak orada duruyor. Anneciğim ya baban yok ortalıkta diyorum, sen hala abur cubur diyorsun. Bir kere biz bunların parasını nasıl ödeyeceğiz Karancığım? Bütün kartlarımız, paralarımız babanda bizim. Ay hiç beni dinlemiyorsun Karancığım ya. Neyse sen burada alışveriş yap, ben babana bakıp geleyim tamam mı anneciğim? Bakayım neredeymiş. Şuralara bir bakayım. Mustafa. Mustafa burada yok. Burada mısın? Burada da yok. Mustafa. Neredesin? Hiçbir yerde yok ya.
Buraya aldım.
Anneciğim ne aldın ya? Ben babanı kaybettim diyorum. Sen hala buralarda abur cubur alıyorsun ya. Ben bir de şu tarafa bakayım tamam mı anneciğim? Kaybolma sakın. Şu tarafa bakayım bir, bu tarafa mı gitti acaba ya? Mustafa bu tarafta da yok ya. Nerede ki acaba? Burada da yok. Hiçbir yerde yok ya. Markette her yeri arıyorum. Bir Karan'ı kaybediyorum. Bir Mustafa'yı kaybediyorum arkadaşlar. Burada hiçbir yerde yok. Bakalım bir tekrar geri dönelim. Bakalım nerede? Nerede bu ya? Anneciğim ben babanı hala bulamıyorum ya. Nerede? Hani nerede? Nerede anneciğim? Ya Mustafa neredesin sen? Her yerde seni arıyorum ya. Bir Karan'ı kaybediyorum, bir seni kaybediyorum. Ya niye saklanıyorsun ya? Her yerde sizi arıyorum ya.
Ben de ayaklarım yapıyorum.
Şuna bak, Karan'ın yaptığı alışverişlere bak. Ne kadar abur cubur varsa hepsini dolduruyor.
Bu tutuyorum.
Şuna bak ya. Her yerde abur cuburları buluyor, gidiyor, alıyor hepsini.
Her şeyden iki tane alıyorsun değil mi?
Anneciğim yeter bu kadar ya.
Hayır, yeşilden Almadım.
Anneciğim yeter. Yeşil almadım diyor. Renklerine göre alıyor galiba Mustafa. Anneciğim yeter bu kadar ya.
Senin ayayım mı?
Anneciğim sen bu kadar çok abur cubur alıyorsun.
Senin ayayım mı?
Sonra cadı abla geliyor hepsini sihirliyor ya. Bu kadar almayalım bence arkadaşlar. Yeter, bakın gitmemiz lazım.
Karan, bence sadece siyahları alalım. Ne dersin?
Hayır ya, hiçbir şey abur cubur almıyoruz ya. Doldurdunuz zaten sepeti. Bu kadar yeterli. Lütfen gidebilir miyiz? Anneciğim bu kadar abur cubur yeterli. Şuna bak, sepeti dolduruyorsun.
Ne yeter? Bir şey yok burada be.
Nasıl yok ya? Sonra cadı abla geliyor, bunların hepsi sihir yapıyor Mustafa. Ondan sonra uğraşıyorum ben Karan'ı düzeltmekle devamlı.
Ne yapalım Karan?
Anneciğim bu kadar yeterli ya.
Bırakalım mı?
Bence bir kısmını hatta bırakalım.
Ben de bırakmam.
Bence bırakmayalım diyor. O zaman kasaya mı gidiyoruz anneciğim? Nereye gidiyoruz? Artık kasaya gidelim bence, bu kadar yeterli.
Hayır.
Bence bu kadar yeterli. Anneciğim kahveyi ne yapacaksın ya?
Onu ne yapacaksın kahve o.
Şimdi kahveye dadandı arkadaşlar ya.
Şundan al anneye. Hadi bundan al anneye.
Anneciğim bari evet, anne neyi çok seviyor içmeyi?
Kahve.
Evet, kahve içmeyi seviyor. Bari bana da kahve alalım Karancığım gitmeden ya. Gel bakalım.
Burada tamam mı?
Orada da mı buldun abur cubur? Ay, ozmoların devamı da buradaymış arkadaşlar. Karan bu ozmoları almadan hayatta çıkmaz buradan. Biliyorsunuz en sevdiği abur cuburlar ozmolar.
Ha, bunu çok seviyorum ben onu.
Bakın. Evet, başka hangisini seviyorsun anneciğim ozmolarda?
Ha, bunu.
Hayır, ozmolardan başka neyi seviyorsun? Başka hangi ozmoyu seviyorsun? Korneti seviyordun bir de, değil mi?
Evet.
Evet, kornet almıştık ama biz.
Ama konu
Bence bu kadar yeterli anneciğim. Hadi artık gitmemiz gerekiyor Karancığım.
bir tane almadım.
Yeterli anneciğim, her renk kornet mi alacağız?
Bu.
Sepeti doldurdun abur cuburlarla Karancığım, bu kadar yeterli anneciğim. Hadi artık gitmemiz lazım. Karan bu kadar yeterli. Arkadaşlar Karan ısrarla sepetini doldurmaya çalışıyor. Benim Karan'ı durdurup bir an önce kasaya götürmem lazım. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ikisini kaybetmeden hemen marketten çıkartmalıyım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi kaçalım, abur cuburlar alıp.
Hadi kalk. Kalk.
Koş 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 koş.
Şuna bakın. Karan'a ne kadar güzel bir abur cubur tepsisi hazırladım çocuklar. Karan buna bayılacak kesin. Anneciğim ne yapıyorsun?
Abi bu yemek.
Anneciğim bak sana ne hazırladım. Gel bakalım gel. Ay dur dur dur. Otur böyle. Gel bakalım, otur hadi buraya. Ben de yanına oturayım. Şuna bakın arkadaşlar, Karan'a bir sürü bir abur cubur tepsisi hazırladım. Ay dikkat et anneciğim ya. Düşecektin az daha anneciğim, gördün mü? Dur bakalım gel. Hangisini yesek anneciğim ya? Onu mu yesek? Dur bakalım, acaba saymaca mı yapsak çocuklar ya? Ay Karan ya. Şurada kapı çok açık, cereyan yapıyor anneciğim. Kapıyı kapat da gel hadi. Kapat kapıyı gel hadi anneciğim. Koş kapıyı kapat. Kapıyı kapat gel anneciğim. Oh, no.
Gel bakalım. Gel bakalım hangisini yesek? Evet anneciğim, hangisini yiyelim? Karan bu ne?
Uh-oh.
Bu böcek nereden çıktı? Sen mi koydun yoksa Karan? Abur cubur alıp yerine böcek mi koydun anneciğim? Ay at şunu, at at. At şunu at Karan at. At anneciğim at. Şu yılanı da at ya. Nereden çıkmış bunlar ya? Neyse. Herhalde birisi bize şaka yaptı. Başka bir şey alalım. Ne alalım ne alalım? Şunu mu alsak ki?
Uh-oh.
Ee, şunu mu alalım? Onu mu alalım? Ay Karancığım ya, şu fırfır çok dönüyor. Üşüttü beni anneciğim ya. Şu fırfırı bir kapat da gel anneciğim hadi. Şu fırfırı kapat da gel. Çok estirdi. Hadi bakalım gel. O ne ya? Bir gölge geliyor. Hadi kapattın mı anneciğim, gel. Ne yiyecektik? <gasps> Bu da ne? Karan. Şimdi de abur cuburun yerine hamam böceği gelmiş anneciğim. At şunu Karan, ben çok korkarım ama. Hamam böceğinden anneciğim dikkat et, düşüyordun az daha. Gel. Gel anneciğim gel. Ay abur cuburlarımıza ne oluyor ya çocuklar? Bir bir abur cuburlarımız gidiyor ya. Dur ben buldum ne yiyeceğimizi. Dido yiyelim bence. Bir sana Dido, bir bana Dido. Ne dersin? Jelibonu mu yiyelim? Tamam, jelibonu yiyelim. Karan ya dışarıdan çok ses geliyor anneciğim. Şu balkonun kapısını kapat da gel. Kapat da gel anneciğim balkonun kapısını. Gel bakalım. Ay ne kadar çok ses geliyor çocuklar. Ne oldu? Ne oldu? Ay bu ne?
Uh-oh.
Anneciğim jelibonumuz nerede? Karan sen mi aldın jelibonumuzu? Jelibonumuz yok oldu çocuklar. Jelibon yiyecektik biz, jelibonumuz yok oldu.
Yanımda.
Anneciğim ya bütün abur cuburlarımız gidiyor. Neyse kalanlarla bari idare edelim. Hangisini yiyelim, onu mu yiyelim anneciğim? Bakayım bir. Ay bunlar da çok küçük Karan ya. Bunları mı yesek? Yoksa şu süt dilimlerini mi yesek? Yoksa şu şekeri mi yesek ya? Hangisini yesek çocuklar ya? Yoksa şu şekerleri mi yesek? Hangisini yesek anneciğim? Bu ne ya?
Oh no!
Anneciğim bir şey oldu. Karan bir şey oldu. Anneciğim şimdi de ne o? Ne böceği geldi? Göremedim de. Uğur böceği geldi galiba. Anneciğim buradan bir el geldi aldı ya. Yoksa bu yaramaz cadı mı geldi anneciğim ya? Ne oluyor? Karan, Karan bir şeyler oluyor anneciğim.
Geldi.
Birisi ama yüzü yok anneciğim cadının.
Nasıl geldi?
Şuna bakın. Aa yok. Nerede? Nerede bu cadı? Nerede?
Aa, orada, orada.
Anneciğim hani ben niye görmüyorum? Ay sadece elini görüyorum ama Karan kendisi yok anneciğim ya. Şuna bakın ya, bütün abur cuburlarımız gitti. Bir tane bile yiyemedik daha. Ay şuna bakın.
Oh no!
Yine aldı abur cuburlarımızı. Şimdi ne koydu anneciğim ya? Ne koydu bu sefer? Sinek mi koydu bu sefer? Ay bize hiç kalmadı anneciğim ya. Şuna bak. Aa, neye elime attıysa. Dur dur. Ay, ay yakalayamıyorum. Anneciğim ne yapıyorsun? Niye veriyorsun cadıya? Ay şuna bakın, tırnağını da düşürdü, görüyor musunuz? Yaramaz cadının tırnağı bizde kaldı anneciğim. Bir de böcek bıraktı bize. Ne yaptın Karan?
Bakayım şuna.
Nereye gitti cadı? Cadı aldı mı elimden tırnağı? <gasps> Aldı yaramaz cadı tırnağı. Karan! Karan anneciğim bütün abur cuburlarımızı alıyor. Bu kadarcık kaldı. Bütün tepsimiz bitti anneciğim ya. Bize sadece bu kaldı ya Karan. Ay bir de böcek getirdi bıraktı. Ay şuna bak ya, en sevmediklerimiz kaldı Karancım ya. Sevdiğimiz her şeyi aldı ya. Şuna bak, yine geldi bu yaramaz cadının eli.
Uh-oh.
Karan'ımı alacak galiba şimdi de. Bırak de anneciğim, bırak de. Bırak de anneciğim. Aa burada şekerlerimiz de varmış. Bak yine tırnağını unutmuş, gördün mü? Ay bir tane şeker kurtardım sana Karancığım. Anneciğim niye veriyorsun ya? Bu da cadıya veriyor ya. Vermesene anneciğim ya, verme. Ay gitti, git git, bırak bırak diyorum sana, bırak. Anneciğim ya bırakmıyor bu cadı. Son şekerimizi de alıyor Karancığım ya. Ne yapacağız şimdi? Ne var ne yok her şeyi aldı. Elimizde sadece bu iki tane ay kaldı diyecektim. O da gitti anneciğim ya. Cadı bizim her şeyimizi aldı ve her tarafı böcekle bıraktı arkadaşlar. Anneciğim biz seninle plan yapalım. Cadıyı bu böceklerle korkutacağız, tamam mı? Arkadaşlar biz Karan'la birlikte cadı için plan yapmaya gidiyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu Karan'ın sesi çıkmadığına göre kesin yine abur cubur buldu, onları yiyor. Bakalım nerede bu Karan? Karan anneciğim.
Uh-oh.
Bakın ne dedim ben size. Bakın ben size ne dedim? Bu Karan'ın sesi çıkmıyorsa yine oturmuş abur cubur yiyordur dedim, değil mi çocuklar? Şuna bakın anneciğim, bu ne ya? Bir kabın içerisine bonibonları koymuşsun, bir kaba jelibonları koymuşsun. Ne yapıyorsun anneciğim? Karancığım bu kadar abur cubur yenir mi anneciğim? Hasta olacaksın diyorum sana.
Ayak vardı, ayak.
Ne vardı? Ayak mı vardı?
Ay.
Ne ayağı vardı anneciğim ya? Bir de böyle hikayeler uyduruyor arkadaşlar ya. Şuna bakın. Koskocaman kasenin içerisine bir sürü jelibon koymuş. Onları yiyor yaramaz Karan ya. Anneciğim bak bu kadar çok yersen hasta olursun diyorum sana. Niye sen abur cubur gördün mü dayanamıyorsun anneciğim ya? Hadi onları bırakalım, getir ver bana. Hadi getir ver, oyun oynayalım anneciğim. Boş ver sen abur cuburu, gel. Hadi gel anneciğim.
Ben bunları yiyeceğim.
Anneciğim boş ver sen onları ya. Hadi gel bir tane, boş ver. Abur cubur yemek sağlıklı değil hem bak hasta olacaksın anneciğim.
Mm-mm.
Bak ya şu yaramaza bak. Peki Karancığım azıcık yiyeceksin tamam mı? Şimdi içeriye gidip geliyorum bir. Tamam mı anneciğim? Telefon çaldı. Telefona bakıp geliyorum. Ben geldiğim zaman bırakmış ol tamam mı? Yemek yok bak daha fazla tamam mı anneciğim?
Anne.
Heh, orada güzel güzel otur. Televizyonu izle ama abur cubur çok yeme tamam mı anneciğim? Ben telefona bakıp geliyorum hemen.
Ama.
Tamam.
A few moments later.
Anne.
Bu Karan yine niye bağırıyor ya? Neredesin Karan? Anneciğim bu ne hal? Şuna bakın arkadaşlar, Karan'ın yüzüne neler olmuş. Karan ben sana bu kadar çok abur cubur yeme demedim mi anneciğim? Her tarafında jelibonlar çıkmış ya. Şuna bakın arkadaşlar.
Beni kurtarın.
Görüyor musunuz? Şuna bakın. Her yerinde saçlarında bile jelibonlar var anneciğim ya.
Dik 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 dik.
Bu ne hal anneciğim ya?
Dik.
Dur. Bak nasıl da eğleniyor bir de haliyle. Anneciğim her tarafın jelibon olmuş ya.
Aa.
Başka bir yerinde var mı bakayım? Bacaklarında falan yok. Kollarında falan var mı? Yok, kollarında da yok. Yüzünde çıkmış çocuklar. Yüzünün her yerinde jelibonlar çıkmış. Daha hala yemeye çalışıyorsun anneciğim ya. Dur bakalım, şuna bakın, saçlarının içinde bile jelibonlar var. Ne oldu sana anneciğim böyle ya? Şuna bakın. <laughs> Her tarafı jelibon. Bir de onları çıkartıp çıkartıp yiyor çocuklar ya. Kalk anneciğim kalk. Ay buralarında bile jelibonlar var. Şuna bakın anneciğim, bir bakayım sana. Karan bir bakayım anneciğim ya. Bu ne hal oğlum ya? Çok korkmuştum. Neredeyse hastaneye götürecektim seni Karancığım ya. İnsanın yüzünde jelibonlar çıkar mı? Her yerine jelibon yapışmış nasıl yediyse çocuklar. Şu hale bakın. Bütün jelibonları da bitirmiş ya. Yarısından çoğunu yemiş. Anneciğim bu kadar çok jelibon yeme demedim mi sana ya?
Ah.
Bir telefona bakıp gelecektim. Şu haline bakın.
Bu araya bak.
Hala jelibonlu geziyor ya. Anneciğim gel buraya gidelim, elini yüzünü yıkayalım senin. Her yerinde jelibon var. Daha hala bonibon yemeye çalışıyorsun Karan ya. Alnında da var anneciğim. Bak gel yanıma gel. Bakayım düştü mü? Ha düştü o da. Dur bakalım o jelibonu da ver bana. Ver bakalım elime anneciğim jelibonu. Senin nasıl yüzünün her yerinde jelibonlar çıktı Karancığım? Ne yaptın? Nasıl bir yemek yeme bu? Bak arkadaşlarını da dizmiş oraya, hiçbirine de paylaşmamış. Niloya falan niye paylaşmadın anneciğim jelibonlarından?
Çünkü, çünkü paylaştım.
Şimdi mi paylaşacaksın? Tabii ben yokken hepsini sen ye, ben gelince de paylaşıyormuş gibi yap değil mi Karancığım? Neyse Allah'tan bir şey yokmuş çocuklar. İlk görünce çok korktum. Yüzünün her tarafına jelibonlar yapışmıştı Karan'ın ama şimdi iyi neyse ki arkadaşlarına bonibon paylaştırıyor. Bakalım kimlere neler vermiş. Aa, köpeğe mavi bonibon, kediye sarı.
Kim o? Labubu'ya pembe vermiş. Küçük Niloya vermedin mi? Vermiş. Turuncu vermiş. Büyük Niloya yeşil, kuzuya da pembe vermiş. Hepsine paylaştırmış. Sony'ye vermemişsin anneciğim. Aa bakın bu bebeğe de vermiş. Yeşil vermiş bu bebeğe de.
Bu, bunu
Sony'ye de verdin mi? Evet, bütün arkadaşlarına paylaşmış. Tamam, paylaştığına göre artık anneciğim abur cubur tabaklarını alabilir miyim?
ben de karı aldım.
Tamam. Artık herkese paylaştığına göre sen de yedin zaten. Ben bu kalanları kaldırıyorum Karancığım, tamam mı? Yoksa bak hasta olacaksın gerçekten. Yine her tarafında benekler çıkacak. Bak hala yiyor. Kiminkini buldu da yiyor bu çocuk ya yine. Anneciğim ver şu tabakları bana. Bak hiç söz dinlemiyor. Görüyor musunuz çocuklar? Hiç beni dinlemiyor bu çocuk. Herkese birer tane paylaştı. Koca tabağı da aldı, kendisi yiyor. Anneciğim böyle paylaşma olur mu? Tamam, sen de kendine bir tane aldıysan gerisini bana ver o zaman. Versene çocuğum. Bak nasıl inat, görüyor musunuz çocuklar, vermiyor. Anneciğim versene. Ay Karancığım ya, ver şunu diyorum sana. Bak doktoru arayacağım yoksa, ver diyorum sana. Arkadaşlar bu çocuk çok yaramaz olmaya başladı. Beni de hiç dinlemiyor. Daha fazla hasta olmadan ben en iyisi doktoru arayayım, gelsin o bari söylesin yememesi gerektiğini. Bak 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 hiç dinlemiyor beni ya. Anneciğim ver diyorum sana şunu ya. İki iki yiyor, görüyor musunuz çocuklar? Elinden almayayım diye tabaktan iki tane iki tane yiyor bir de. Yaramaz Karan seni. Neyse arkadaşlar, ben bununla baş edemeyeceğim. Bonibon tabağını o aldı. Bari jelibon tabağını ben kaldırayım da bunu yiyemesin. Anneciğim sadece onu yiyeceksin. Başka yemeyeceksin, tamam mı? Ben bunu kaldırıyorum bak. Anlaştık mı? Tamam. Arkadaşlar ben jelibon tabağımızı kaldırırken siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenmeyi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yok.
Ay Karan buna çok mutlu olacak. Bonibon onun en sevdiği abur cubur orada oynuyor. Gideyim göstereyim. Bak anneciğim sana ne aldım. Sana bonibon aldım. Hadi gel bakalım, otur da yiyelim. Hadi aç da yiyelim anneciğim. O da ne? Evet anneciğim şuna bak. Bonibon kutusu. Karan yaklaşma. Yaklaşma anneciğim, kaplan çok yanında. Ay şuna bakın. Bonibon kutusunun içerisinden kocaman bir kaplan çıktı ve bize bakıyor. Karan hemen koltuğa çık otur anneciğim, çabuk. Çabuk koltuğa çık. Şuna bakın arkadaşlar. Kocaman bir kaplan salonumuzun ortasında. Ay ağzında ne kadar korkunç yapıyor. Karan çık çık çabuk çekil anneciğim. Gel böyle gel. Ay şuna bakın. Kocaman ya. Ay çok da korkuyorum yanına yaklaşmaya. Bu nasıl girmiş bu kutunun içerisine?
Git buradan.
Anneciğim şuna bak, ne kadar büyük değil mi? Şuna bakın. Ay geliyor mu bu ne? Aa ağzını falan neler yapıyor Karan. Koş koltuğa çık anneciğim. Çabuk karşıdaki koltuğa otur.
Ay yaklaşma ona, tamam mı anneciğim? Bunu nasıl yok edeceğiz acaba? Otur koltuğa Karan, ayağını falan yaklaşır şimdi. Otur anneciğim koltuğa. Ay çok korktum ya.
Yana da
Anneciğim ne yapabilirsin? Yaklaşma.
korkutabilirim.
Yılanla korkmaz anneciğim, bu vahşi hayvan. Otur hemen oraya, otur. Çabuk koltuğa otur. Şuna bakın kocaman ya. Bunu nasıl... Karan yaklaşma. Yaklaşma. Sevme sakın. Kedi mi zannettin sen bunu anneciğim?
Uh-oh.
Sakın yaklaşma. Çık hemen koltuğa. Çabuk koltuğa çık. Of Karan bu kocaman ya. Buldum buldum dur. Sakın sen oradan kıpırdama, tamam mı anneciğim? Şimdi ben onu... Ay nasıl da şuna bakın, ağzını kükrüyor falan, bir şeyler yapıyor. Şimdi ben onu nasıl yok edeceğimi biliyorum Karan. Bekle tamam mı? Sihir yapacağım ona. Bekle sakın kıpırdama anneciğim, çok korkuyorum, ayağını falan yer. Bekle orada. Bir, iki, üç. Aa bu daha da büyüdü Karan, kocaman oldu bu.
Uh-oh.
Ay küçüleceğine büyüdü bu anneciğim. Dur şimdi halledeceğim ben bunu. Tekrar yapmam lazım. Karan sen iyi misin? Ha oraya mı çıkıyorsun anneciğim? Çık yükseğe çık oğlum. Şuna bakın, ay daha da büyümüş bu ya. Of bunu nasıl küçülteceğim ki? Dur şimdi bir daha deneyeceğim. Ay bana da yaklaşıyor. Aa ağzım ne yaptı, şuna bakın. Yiyecek bizi bu ya. Ayıcığın yanına geldi. Ne kadar da büyük. Dur şimdi buna tekrardan yapmam lazım. Bir, ay elimi mi kokluyor bu, ne yapıyor ya? Bir, iki, üç.
Uh-oh.
Ay küçülmedi. Küçülmedi bu. Dur bir daha deneyeceğim şimdi. Bir, iki, üç. Aa küçülmüyor bu, gittikçe büyüyor üstelik de. Nasıl küçülteceğim ya? Dur tekrar deneyeceğim. Ay iyice yaklaştı, şuna bakın. Ay yiyecek beni. Dur şimdi hallediyoruz. Bir, iki, üç. Ha küçüldü biraz. Birazcık küçüldü. Bir daha deneyeceğim şimdi. Bakalım tekrar onu bonibon kutusunun içine atabilecek miyiz? Karan kenara gel anneciğim. Şimdi bir kez daha deneyip onu bonibon kutusunun içerisine hapsetmeye çalışacağım Karan. Bakalım becerebilecek miyim anneciğim?
Baltayla.
<laughs> Sen kaplanı mı yiyeceksin anneciğim? Ben sana başka bonibon alırım. Bunun içerisinden kocaman kaplan çıktı. Şuna bak. Sakın oradan inme, tamam mı? Ay üzülme anneciğim, üzülme, korkma. Şimdi halledeceğim ben. Tekrar ay bu tarafa geçmiş bu sefer de. Tekrar deneyip şimdi onun kafesine kapatacağım. Ay ağlama anneciğim, çözeceğim şimdi ben. Sen merak etme, tamam mı? Sakın oradan inme. Karan inme. Çık hemen tekrar yukarı çık. Çabuk çık kaydırağın üstüne tekrar çık. Çık anneciğim, orada dur. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti bu ya? Koltuğun arkasına falan mı saklandı? Durun şunu bulmam lazım. Dur orada anneciğim, ben şimdi bulacağım, tamam mı kaplanı? Bekle. Bekle. <gasps> Koltuğun üstüne çıkmış Karan, o yüzden görememişiz bunu. Of ya, bunu bu tarafa yönlendirmem lazım. Durun şimdi. Şu bonibon kutusunu şöyle yapsam gelir mi ki acaba? Durun bakalım.
Ah, geliyor galiba. Galiba geliyor çocuklar. Ha, geldi tekrar. Tekrar geldi. Ay nasıl da kükrüyor, şuna bakın. Ne kadar korkunç ya. Bunu hemen yok etmem lazım. Tekrar deneyeceğim sihirlerimle onu yok etmeyi. Bir, iki, üç. Bu sefer becerdim. Karan bak, kapağı da kapandı anneciğim. Bonibon kutusunun içerisine... Ay bakayım bir, korkuyorum da. Bonibon kutusunun içerisine onu hapsettik. Gelebilirsin artık. Şimdi bunu götürüp hemen atalım, tamam mı Karan?
Baba atarım.
Ama korkuyorum ya kapağı açılırsa?
O zaman
Dur. Çok korkuyorum. Gel dışarıya atacağız Karan. Gel anneciğim. Dur şimdi onu yere koy, tamam mı? Yere koy anneciğim, hemen kapıyı kapatalım. Koy yere. Kapatalım hemen kapıyı. Gel çabuk anneciğim, gel. Evet. Oh, kurtulduk Karan, gel. Kurtulduk anneciğim nihayet. Gördün mü ya?
yemek diyor.
Yenisini vereceğim ben sana anneciğim. Gördün mü bonibon kutusunun içinden çıkanı? Ağlama anneciğim, ağlama. Şansımıza bonibon kutusunun içerisinden kaplan çıktı ama bu nasıl oldu hiç anlamadım. Ben sana yenisini vereceğim, tamam mı anneciğim? Üzülme, tamam mı oğlum? Anlaştık. Hadi o zaman sen otur, ben sana yenisini getireyim. Arkadaşlar biz çok korktuk. Birazcık dinlenelim anneciğim. Ben sana su falan getirmemi ister misin?
Aa,
Tamam, ben sana şimdi su getiriyorum. Sonra yeni bonibon veririm sana.
hayır.
İstemiyor musun su? Tamam o zaman. Ay çocuğum çok korktu ya, şuna bakın.
Telefon istiyorum.
Jelibon mu istiyorsun? Tamam, jelibon getireyim. Hem onun paketi şeffaf zaten. İçi gözükür. Bekle getiriyorum anneciğim, tamam mı?
Ben daha da geleceğim.
Tamam sen de gel. Hadi gidelim, gel bakalım.